Hepinize merhaba. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü için. Arkadaşlar epey bir maç var. İki maç çıkarttım ama gündemi tamamen değerlendirebiliriz. Değerli dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ederim. Arayan, soran, yorum atan tüm arkadaşlara, tüm ailemize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Dün Dün arkadaşlar Jilos'u alamadı. Karşılık gol var demiştik zaten değerli dostlar ama alamadı. Biz ikiden yattık. Manchester United'da ikiden yattık. Değerli dostlar bu iki maçı arkadaşlar bu iki maçı oranlar varsa göstereceğim ama heh, yok. birden sıfır ve ikiden sıfır. Pardon, bu değil arkadaşlar. Juventus ikiden sıfır, Ümraniye birden sıfır arkadaşlar. Manchester United ikiden sıfır, Ümraniye birden sıfır. Bir on kişi tebrik ediyorum. Kuponlar da on on iki kişi arkadaşlar. Yani maç baş arkadaşlar şimdi bir gün önceden yorum yapıyoruz. Yani fikirlerimiz de değişiyor. Çok değişiyor değerli dostlar. Bir gün önceden tüm maçın karşılıklı gol var ve uzatmaya gitmesi. üç maçında değerli dostlar. Yani şu iki maç gördükten sonra Ümraniye'nin birden sıfırı hemen hemen arkadaşlar. Çoğu herkeste ve Crystal Palace'la ben alt deyince bir arkadaş aradı. Dedim ikiden sıfır. O da ikiden sıfır yani. Değerli dostlar. Zaten maç alt gösteriyordu arkadaşlar. Yani bir üç buçuk dört buçuk merak var. Eskiden bende de o meraklar vardı arkadaşlar da. Şimdi kalmadı. Daha akıllı mı bilmiyorum. Korkak mı değerli dostlar. Bizim yanıldığımız maç Milan maçıydı arkadaşlar. bir üç buçuk alttan. Ben iyi yattım. Yalan yok. Atletico Madrid'den de iyi aldım arkadaşlar. iki iki buçuk alt. Bu şekilde. Biri de Anderlecht işte çöp dedim falan abi bilmem şunu attı bunu attı. Buyur arkadaşım. Birden iki. Değerli dostlar. Şimdi bir de arkadaşlar. Şimdi çöp neden diyorum. Şimdi çöpü kime diyorum? Lakers'a diyorum baskette. Fenerbahçe'ye diyorum. Çöp diye. Mesela ki bir ara Juventus'a dedim arkadaşlar. Lazio niçin? Yani bunlar büyük kulüpler arkadaşlar. Şimdi Anderlecht büyük kulüp. Demek istediğimi anlayın arkadaşlar. O değil ki. Yani nedir o? Bunlar yenilecek falan. Hayır. Demek istediğimi anlayın. Lakers. Şimdi N B A'de de mi Lakers aklıma geliyor arkadaşlar. Başka hiç kimse aklıma gelmiyor. Açıkça konuşayım. Herkesin bir sevdiği vardır, bilmem neyi vardır, şusu vardır, busu vardır.
Nedir o? Akşam şeyden yatıyorum arkadaşlar. dört sayı. Nedir o? İşte dört sayıyla aldı. Denver arkadaşlar. Yani bu ilginç. Yani bu İddaa arkadaşlar. Bir golle neler kaçtığını, bir golle neler kazandık. Baskette yarım sayıyla neler kazandık, neler kaybettik. Şimdi abi işte Anderlecht buyur. üç iki. birden iki değerli dostlar. Ve birkaç arkadaşa olur mu diye sordum arkadaşlar. Yani onları dinlemesem bunu birden iki yapıştırıp geçeceğim arkadaşlar. Ve bunun ilk yarı bir buçuk üst. Dep bir buçuk üst. Dep sıfır beşi yakaladım arkadaşlar. Hiç oynamam böyle. Ben canlı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Böyle atıp iyi bir para geldi. Bu kez dep bir buçuğa komple gelen parayı komple attım. <coughs> Yanılmıyorsam üç otuz dokuzdu. Mesela bir arkadaş bizim WhatsApp grubunda Anderlecht ilk yarı bir buçuk dört küsür. Arkadaşlar bir maç daha sıfır beş herhalde veya iki buçuk bir maçı arkadaşlar. Güzel para almış. Bir günde ne yediler? Yemek yediler. Biz siz arkadaşlar börek yediler sabah. Sabah. Şahin Bey diyorsun değil mi? Bir gün biz siz börekleri yediler arkadaşlar. Parayı kaptılar. Yani bu maçı ben mesela sıfır beşten aldığımı arkadaşlar iki otuz dokuzdan iyi aldım. Pardon iki doksan dokuz arkadaşlar. Komple ilk yarı bir buçuk devam. Zulte Waregem'e bastım. Değerli dostlar yani nedir? Aklınıza gelmeyene arkadaşlar akıla gelmeyecek şeyleri oynayacaksınız. Değerli dostlar buyurun Kilmarnock Rangers. Yani bu valla acayip bir şey izliyoruz. Herkese para kazandırıyor arkadaşlar. Rangers'a falan kızmayın. Yani bunları yakalamak benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu fırıldak olaylar. Ciddi söylüyorum. Çoğu fırıldağı da yakaladığım için, sürprizle sevdiğim için değerli dostlar bazıları diyor abi niye kupon ya ya? Arkadaşlar benim kuponumdan anlayamazsın ya. Buyur. Future birden iki arkadaşlar. Mısır Ligi. Kim anlatır size arkadaşlar? Ve ilk yarı gol oldu mu? Bak bir sıfır bitmiş arkadaşlar. Ben bunu ilk yarı iki buçuk oldu sanıyorum. Bakın birden iki değerli dostlar. Yani bunları anlatıyoruz arkadaşlar. Anlatıyoruz. Kral anlatamaz. Kralı. Feriştah size bunları anlatamaz arkadaşlar. Tamam. Ve ben bu maçı arkadaşlar oynamadım. Tutturanlar bana gönderip teşekkür mahiyetinde. Bakın tutturanlar ve arkadaşlar yaklaşık yüz yüz on kişi. Tutturanlar bana gönderdi. Değerli dostlar Belçika'dan, Avusturya'dan, Amerika. Şimdi Amerika'dan da arkadaşlar dört beş kişi dostumuz oldu. Rizeliyim uşağım diyor böyle. Rizeliymiş arkadaş. Nereydi? Söyledi ama unuttum arkadaşlar ya. Boston mu? Detroit? Boston herhalde. Boston. dört beş kişi oradan bir grup. Tebrik ediyorum, hepsi de bilmiş. Uşağım Rizeliyim diyor. Ay senin dilini yiyeyim ben. Lan memleketlim ol da neler olursan ol önemli değil ya.
Türk kelimesini çıkartın arkadaşlar. Şu tarihi çöpe atarsınız. Bunu unutmayın. Bakın Türk milletini çıkartın. Şu tarih yazanlar, bilmem Homeroslar, şunlar, bunlar bir araştırın arkadaşlar. Yani Türk adını çıkartın, tarihte yok. Değerli dostlar. Gurur duyun. Tarihinizle gurur, gurur duyun. Rizeliyim uşağım diyor. Uşağım böyle video kuponu ilk kez tuttum. Ay ben senin diline kurban olayım. Rizeli kardeşim benim. Orada öğrencilermiş arkadaşlar. Söyledi ama hem öğrenci, valla dilinden de anlamıyorum. Kusura bakma uşağım, ben anlamıyorum ya. Bana biraz daha Türkçe konuş, kurban olduğum. Biraz daha Türkçe konuş. Bak Azerilerle nasıl anlaşıyorum kardeşim diyorum, ben çok seviyorum Azerileri arkadaşlar. Çok. Ankara'da Anıtkabir'e çok götürdüm ha. Kızılay'da geldiler, Anıtkabir nerede? Bakın kendimi övmüş falan değil. Taksiye bindirip taksi parasına vermişim. Anıtkabir'in önünde inmişimdir. Bayılıyorum. Seviyorum. Fikirlerini de seviyorum. Okumuş insanlar arkadaşlar. Kafa çalışıyor. Eleştiriyor hem Azer kendilerini yönetenleri hem Türkiye'yi. Yani böyle kafa çalışan insanları seviyorum. Neyse arkadaşlar. N B A'de de vallahi bilmiyorum ne oldu arkadaşlar. Denver yok, bu değil. Denver dört sayıyla aldı arkadaşlar. Beni yatırdı. Clippers çöp arkadaşlar. Yani o yıldızlar topluluğu Utah aldı. Oklahoma aldı değerli dostlar. Ben daha çok Denver ve Oklahoma üzerinde durdum biliyorum arkadaşlar. Bir bakın şimdi yalan olmaz. Kendimizi övmeyelim. Son iki maçta ama bilmiyorum. Biri Denver'dı arkadaşlar. Biri de yanılmıyorsam Oklahoma. Buyurun Memphis Cleveland bir sayı arkadaşlar. Bir sayı. Cleveland ne dedik? Cleveland dedik şuna buna at, yüz on dokuz, yüz buçuk alt mıydı neydi? Yani N B A'de de arkadaşlar bir iki yani tek değerlendireceksiniz. Tek maç koyacaksınız arkadaşlar. Öyle yattık, battık, kattık yok arkadaşlar. Yani neler olduğunu biliyorsunuz. Adam işte basıyor arkadaşlar. ikiden sıfır, birden sıfır, hadi eyvallah arkadaşlar. iki yüz elli oran. yüz dolar bastı mı gerisini siz hesaplayın arkadaşlar. Ben hesaplamıyorum. İşte İddaa bu arkadaşlar. Yani İddaa bu. on lira bassan iki bin beş yüz lira arkadaşlar. on dolar bassan iki bin beş yüz dolar. yüz dolar bastı mı yirmi beş bin dolar. Biz bunları anlatmak istiyoruz arkadaşlar. Yoksa kupon tutmuş yatmış hiç önemli değil arkadaşlar. Bunları görüyor mu? Yakalıyor mu? Bitti. Adam Mısır Ligi basmış almış. Basmış. Uşağım bastık diyor. Bastık. Daha var mı uşağım diyor. Şey olur mu diyor. Almokov'la ne bilmem ne maçı. Dedim o da birden sıfır anasını satayım. Birden sıfır oynattım. Şu maç arkadaşlar. Dedim iki şey olmuyor arkadaşlar. Bir haftada iki üç tane olmuyor. Dur bir bakalım. Başlamış mı? Şunu bir buçuk üstü demiştim ilk yarı onlara. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika canım kardeşim. Evet o da gelmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir buçuk üstü dedik.
Namussuzum görmedim. İlk kez bakıyorum. Patronlarımla içeride izin aldım. Dedim video çekeceğim. Allah şahidimdir yani. Onun dışında vallahi arkadaşlar birden sıfır dedik ama nerede? Aradı çünkü ben şeydeydim. Olmamış. Bakın arkadaşlar olmamış. Ne olmuş? Bir olmuş. Birden bir olmuş. Dedim arkadaşlar bu maç birden sıfır. İki tane birden iki olur mu? İkiden bir yok dedim. Olursa birden sıfır olur dedim. Tamam abi dedim. Parayı kaptık. Basın. Buyurun arkadaşlar. Şu maça dikkat arkadaşlar. Vallahi bu maç eğer videoyu bitirirsem bu takım tehlikeli takım arkadaşlar. Bu bile bile üç iki biterse hiç şaşmam. Depo alabilirse şaşmam yani. Piramit bakacağız arkadaşlar. Vallahi hiç para mara da atmadım. Patronla sağ olsun iyi bir patronum var arkadaşlar. Bir yüz lira yüz elli lira harçlığım var yani. İşin şeyi çocuğa da para gönderdim. Neyse arkadaşlar fazla çene yaptık. Evet Amerikalı uşağım Rizeli. Adana Demirspor Giresun. Uşağım. İçinizde Giresun'u da vardır. Hısım akraba vardır anasını satayım. Nasılsa bizde emmi dayı evliliği bilmem ne. Emmi kız evliliği çok kardeşim, yalan mı? Allah Allah. Benim biraderlerimin hepsi dayı oğlu amca kızı. bir kırk beş dört yirmi iki Adana. Valla ben bu Giresun arkadaşlar yani kusura bakma ben takım makım olarak görmüyorum arkadaşlar. Son maç iki iki bitti. Yani çok güzel arkadaşlar maçı iki ikiye ayarladılar Antalya maçını. Çekildiler kenara değerli dostlar. Valla şimdi bu varmış, hakemimiş, bilmem neymiş onların yüzünden Türkiye Ligi'nde yorumlayamıyor. Ben Adana Demirspor'un alacağını bir iki buçuk olacağını düşünüyorum. iki buçuk üst diyoruz arkadaşlar bu maça. Taraf oynarsanız da Adana Demirspor diyorum. Şansımız yanımızda olsun. Yani bence Giresun takım makım değil ya. Geçen sene bundan iyiydi arkadaşlar. İkinci maçımız Leipzig Bayern Münih. Marco Rose arkadaşlar. Hoca Marco Rose. Değerli dostlar. Bu Mönchengladbach'ın başındayken arkadaşlar bu Bayern Münih'i az inletmedik ya. Yani ne paralar kazandık arkadaşlar. Ne. Çok da büyük. O zamana para da vardı arkadaşlar. Büyük basıyorduk değerli dostlar. İddiaya bakalım. üç yirmi yedi bir elli dokuz değerli dostlar. Maç karşılıklı gol var diyor arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Değerli dostlar. Şöyle oranlara bir bakalım. Maşallah. bir, bir buçuk üst üç yetmiş yedi, on dokuz on iki, yedi kırk dört üç on seksen arkadaşlar. bir dört buçuk üstü bir ufak bir şey atın arkadaşlar. on seksen. Gelen oran olduğu için. Ufak, çok ufak ama. Ben iki buçuk üstü diyorum. Karşılıklı gol var diyorum. Hem ikisi, hepsinin olacağını düşünüyorum. Benim tarafım Leipzig. Değerli dostlar. İkinci maçımızda o. Maşallah on iki dakikayı bulmuşuz Rizeli kardeşlerim. Başka Sakarya Altınordu. Bura tüm fırıldak arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz ikiden bir gençler. Bura tüm fırıldak arkadaşlar. Tüm. Tüm.
Fırıldağı fırıldağı arkadaşlar. Fırıldak da değil. Fırıldağı fırıldağı. Aynı Portekiz arkadaşlar. Aynı. Normal şartlarda Sakarya'nın bunun içinden geçmesi lazım arkadaşlar. Ama fırıldak olduğu için yorum yok. Kusura bakmayın. Excelsior Volendam yine karşılıklı gol var. Üst beklediğim diğer bir maç arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve üst beklediğim yine bir maç. Volendam geçen erken bitirdi maç arkadaşlar. Deplasmanda üç sıfırdı bir yer. Yo, nerede? iki birmiş arkadaşlar. Sheffield Hull, Sheffield United. Bir arkadaşlar. Bir. Yani bir arkadaşlar. Bir. Karşılıklı gol var. Bir olur mu? Mesela orada arkadaşlar. Yani oranlar karşılıklı gol var da gösterir. Bir maç sonucu arkadaşlar. Ben en azından bir, bir buçuk üstü olacağını düşünüyorum. Maç sonu bir. Sheffield'ın alacağını Burnley West Bromwich. Maç bu maç arkadaşlar. Muhteşem bir kadro ama maalesef West Bromwich de son haftalarda açıldı. Burnley oynuyor. Şöyle bir bakalım. elli dokuz elli dört West kırk bir buyurun. kırk üç on altı beş maç. Detaylı bir inceleyelim arkadaşlar. sıfırdan sıfır dört otuz gelen oran. üç altmışı. Bir ikiden sıfır olur mu ya? birden sıfır, ikiden sıfır. Bu maç birden iki olursa hiç şaşmam arkadaşlar. İlk yarı bir, maç sonu iki deneyin arkadaşlar bu maça. Eupen Genk maçı var. Genk de arayı açtı. dokuz puan. Dün beraberlikten sonra arkadaşlar beş yirmi ilk yarı bir mi? Bir bakalım ilk yarı birin oranı dört doksan beş. İlk yarı bir arkadaşlar. on yedi doksan beş, on yedi elli. birden sıfır, birden bir. birden bir neymiş? dokuz otuz iki. İlk yarı bir gösteriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Karşılıklı gol var diyor arkadaşlar. Bunu da böyle Marsilya Lens maçı, Rennes maçı var arkadaşlar. Şöyle baktım mı komple arkadaşlar karşılıklı gol var. Üst hepsi olacağı belli oluyor. Geçen hafta çok güzel şey oldu. Nedir o? Paris Saint Germain. Zaten Strasbourg maçlarını unutmayın arkadaşlar. Kafanıza yazın. Maç sonu iki buçuk. Yani ilk yarı iki buçukta oynayabilirsiniz. Maastricht Heracles bu maç harika maç işte arkadaşlar. Bunu da artık arkadaşlar oynadık, söylediklerimiz gelsin. Epey maç var. Ya cumartesiye bakalım. Ben cumartesi pazar arkadaşlar özellikle yoğun olarak İddaa oynadığım gün değerli dostlar. Cumartesi pazar. Bunu bütün arkadaşlar da bilir arkadaşlar. Genelde lig maçı oynarım arkadaşlar. Kupa maçlarına çok zor. Bir de dönerse yani gönlü olur girerse arkadaşlar Leicester Brighton ben karşılıklı gol var üst bekliyorum.
Leicester valla bizi iki üç maç yatırdı arkadaşlar. Salernitana Napoli. Napoli alır. Buradan bakacağız arkadaşlar. Türkiye Ligi. Liverpool Chelsea maçı var arkadaşlar. Güzel güzel bir kupon yaparız arkadaşlar. Artık ikili ikili öyle bir şeyler deneyeceğiz. Pazar gününe de bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir cumartesi pazar kuponu yapacağız. Mesela buradan Napoli diyebiliriz. Oran ne bilmiyorum, ona bakarız. Galatasaray diyebiliriz arkadaşlar. Bunların alacağını düşünüyorum. Kasımpaşa'nın kaybedeceğini düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Kasımpaşa Başakşehir arkadaşlar. Onun bir kere kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu da herhalde girmeyecek arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım. Arsenal bir arkadaşlar. Arsenal arkadaşlar. Nedir o? Napoli iki değerli dostlar. İki maçımız bu. Tekrar bakalım. İngiltere, Leeds, Brentford. Muhteşem bir Brentford arkadaşlar. Unutmayın. Muhteşem, muhteşem değerli dostlar. O maçta sıfır iki çiftte. Ben Brentford'un alacağını düşünüyorum. Leeds United'ı yeneceğini düşünüyorum değerli dostlar. Başka Monza, Sassuolo. Valla Sassuolo tepe takla. Monza da iyi gidiyor. Juventus, Atalanta. Bir, bir, bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk alt deneyeceğiz arkadaşlar. Almanya Ligi yeni başlıyor arkadaşlar. Nasıl başlayacağı belli olmadığı için. Buyur Feyenoord Ajax arkadaşlar. İnşallah Feyenoord on beş çeker arkadaşlar bu Ajax'a. Benim hayatta en sevmediğim, tiksindiğim takım. Valla A Z Alkmaar. Neyse arkadaşlar. Güzel bir şeyler çizeceğiz ama Arsenal ve şeyi mutlaka oynayın. Napoli'yi değerli dostlar. Şu anda aklıma gelen bunlar. Perşembeye dönüyoruz. Bugünün kuponu söyleyip çıkıyoruz arkadaşlar. Lazio Bologna. Vallahi arkadaşlar Lazio Bologna ikiden bir bekliyorum. Değerli dostlar. Tottenham Manchester City'de ikiden sıfır bekliyorum. İki maç arkadaşlar. Bologna ama bu arkadaşlar ligde de olsa aynı şey. Kupada Bologna'dan bir çekingem var. Çünkü geçen maçta birden iki oldu. Kupa olmasa bu lig değil değil mi? Bir bakalım. Kupa olması lazım arkadaşlar. Lig olsa direkt basacağım. Kupa abi. İtalya kupası. Kupa olmasa ikiden bir diyeceğim. Ama ben City Tottenham maçını ikiden sıfır bekliyorum arkadaşlar. Diğer bir maçta buradan Kulüp Brugge bir ikide sıfırda bunu deneyelim arkadaşlar ya. Nasılsa Kulüp Brugge'luk bir durum kalmadı. birden sıfır değil, ikiden sıfır yok. Adam kaldırmış arkadaşlar. Kaldırmış. Sanki millete para veriyorlar. Neyse ben ikiden sıfır bekliyorum. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun.
Lazio Bologna yanılmıyorsam karşılıklı gol var. Manchester Tottenham üst dedik arkadaşlar. Karşılıklı gol var, üst dedik. Büyük bir ihtimalle Fenerbahçe Çaykur Rize'de Rize gol atar dedik. Akşam N B A kuponunda görüşmek üzere. Zaten yedi oldu arkadaşlar. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.